Nesine T V ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Geçtiğimiz sezon Nesine T V ekranlarında hem gözden uzak hem de sahadan uzak programlarıyla karşınızdaydım. Erman Yaşar'la yaptığımız Sahadan Uzak programı format değiştirdi. Ben de kayıtsız kalamadım. Kendimi yenilemek için yepyeni bir formatla karşınızdayım. Bu kez ne sahadan uzak ne de gözden uzak olacağım. Zira sahanın, kortun, hatta salonun tam içerisinden hikayelerle sezon boyunca sizlerle olmaya çalışacağım. Rekorları, enleri, şampiyonlukları, efsanevi spor olaylarını sezon boyunca geri sayımlarla ve tabii ki hatırlatmalarla sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabii ki sizlerden de programın altına gelecek yorumlarla beraber önerilere açığım, önerileri alacağım diyebilirim. İlk programı yakın bir tarihten aslında alacağız. Amerika Açık'ta efsanevi bir kadınlar e, turnuvası oynandı bildiğiniz gibi. Amerika Açık'ta tarihin en özel, en genç finallerinden biri oynandı. Leylani Fernandez ve şampiyon Emma Raducanu arasında. Emma Raducanu hem elemelerden gelen ve şampiyonluğa ulaşan ilk e, tenisçi oldu açık dönemde. Hem de uzun süre sonra Britanya'ya bir şampiyonluk getirmeyi başardı. Bununla beraber tabii ki set vermeden e, yaptığı bir iş, olağanüstü bir performans. Yendiği isimlere bakacak olursak eski Grand Slam şampiyonları, e, yine eski, yine aynı zamanda aktif e, ilk on sporcuları, eski finalistler, herkes, herkes var diyebiliriz. Yendiği isimlere bakacak olursak herkes var neredeyse. Eski şampiyonlar, eski finalistler, ilk on sporcuları, eski ilk on sporcuları olağanüstü zor bir e, turnuvada, olağanüstü zor bir gidiş yolunda hem set vermeden finale gitmeyi başardı hem de e, bir başka genç yıldız Leilani Fernandez'i geçerek olağanüstü bir şampiyonluğa ulaştı. Tabii onun hikayesinden e, biraz daha geriye gideceğiz programın ilerleyen bölümlerinde. E, Hingis, Sharapova gibi isimler on sekiz yaşın altında şampiyonluğa ulaşan özel sporcular da burada olacak ama Emma Raducanu niye burada diye sorabilirsiniz. Çünkü açık dönemde özellikle yaptığı iş gerçekten akıl almaz. Yaz başında, sadece yaz başında ilk W T A e, ana tablosunu oynayan bir sporcu Emma Raducanu ve Nottingham'da ilk ana turunu oynadıktan sonra ilk kez bir Grand Slam'de e, wild card'la beraber Wimbledon'da onu gördük. Ki Wimbledon'da olağanüstü bir performans daha çıkardı. Aslında bu sezonu Wimbledon'daki performansıyla kapatsa bile geleceğin yıldız adayları arasında gösterilebilecekti. Fakat orada e, biraz da tabii ki son dönemin en tartışılan isimlerinden bir tanesi Piers Morgan'a da malzeme vererek, aslında malzeme vermedi ama e, çekildi. Orada aslında herkes e, çok büyük bir sporcu geliyor dedi diyebiliriz. Hem ilk turda gösterdiği dominant performans hem sonrasında sezonun iyilerinden Vondrousova karşısındaki e, ikinci tur galibiyeti, ardından e, yine tabii ki e, dördüncü tura çıkışı, Sorana Cirstea'ya geçip E, dördüncü tura çıkışı ve orada tabii ki artık hani vücudun neredeyse kaldırmaması, belki mental olarak bunu kaldıramamasıyla beraber çekilmesi. Dördüncü turda özellikle Britanya tabii ki Wimbledon'da her zaman şampiyonluğu arıyor. Andy Murray ile beraber yıllar sonra bir şampiyonluk aldılar. Kadınlarda her zaman işte Heather Watson geldi, e, Johanna Konta gibi isimler geldi. Bir türlü onu alamadılar. E, bir şampiyon arayışına devam ediyordu Büyük Britanyalılar ve nihayet o şampiyonluk ışığını yakabilecek bir isim gördüler. Tabii ki dördüncü turdan daha fazlasını görmelerini isterdi ama e, hem gönül isterdi hem de onlar isterdi ama e, çekilmek durumunda kaldı. Fakat bambaşka bir hikayeye imza attı Amerika açıkta Emma Raducanu. Tabii onun enleri aslında programın diğer bölümlerinde, ilerleyen bölümlerinde e, konu edeceğimiz isimler kadar özel değil belki ama o kadar genç değil ya da ama e, onun da enleri gerçekten acayip. E, hem e, hiç set vermeyerek, elemelerden gelerek, hiç set vermeyerek elemelerden şampiyonluğa ulaşan e, ilk sporcu olmayı başardı açık dönemde. Dünya yüz elli numarası olarak şampiyonluğa ulaşarak Kim Clijsters'la beraber en düşük e, dünya sıralamasına sahip şampiyon olmayı başardı. bin dokuz yüz yetmiş yediden sonra, Virginia Wade'den sonra e, Büyük Britanya'ya bir şampiyonluk ulaştırmayı başardı. Bir Grand Slam şampiyonluğu getirmeyi başardı ve tarihin en büyük sıralama sıçramalarından birine imza attığını söyleyebiliriz Emma Raducanu'nun. Tabii bir de e, tenisin dışında onun hayat hikayesinden de bahsetmek lazım kapatırken. Çok enteresan bir e, hayat hikayesi olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda Toronto doğumlu, Kanada doğumlu e, ki annesi Çinli, babası Romanyalı ve kendisi Büyük Britanya'da e, büyüyor. Dolayısıyla Büyük Britanya adına mücadele ediyor. Fakat e, özellikle e, hem karakterine baktığımızda, hem oyun tarzına, sporculuğuna baktığımızda, hem de e, konuştuğu dillere baktığımızda aslında dört ayrı ülkeyi de e, kapsayabilecek muazzam bir yıldız yetiştiğini söyleyebiliriz. Bir tarafta Çinliler onu Çinli olarak kabul ediyor. E, yine Romenler aynı şekilde onu e, Romanya e, sporcusu olarak kabul ediyorlar. Diğer tarafta Britanya inanılmaz bir sevinç yaşıyor onunla beraber ve tabii ki Kanada'da e, bir göçmen ailesinin, bir göçmen Kanadalı'nın şampiyon olduğunu düşünüyor ki Leilani Fernandez de bir başka göçmen finalist oldu Kanadalılar arasında, onu da hatırlatmakta fayda var. Çok enteresan bir yıldız karşımızda ve ilerleyen dönemde onun kariyeri daha da büyüdükçe onun hikayelerini mutlaka anlatmaya devam edeceğiz. Emma Raducanu ile listeye başladık. Sırada Maria Sharapova var ki onun e, Wimbledon şampiyonluğu e, çok uzun süre e, dillendirildi, çok uzun süre anlatıldı ki e, tarihte de, tenis tarihinde de ayrı bir yere e, koymak gerekiyor. Bunun tabii sebepleri var. Hem Maria Sharapova'nın e, çıkışını yaptığı e, iki bin dört Wimbledon'ı e, kazanması ve onun kariyerinin gelişimi, hem de tabii ki o dönemde hem eski dönem sporcular yavaş yavaş e, veda ederken diğer tarafta Williams'ların e, dominasyonunun, özellikle de Wimbledon'da onların dominasyonunun başladığı e, döneme denk gelmesi ve bunu kırabilecek isimler arasında Maria Sharapova'nın kendini göstermesi gerçekten önemli.
Aslında finalden geriye sarmak lazım çünkü Serena Williams e, oraya gidene kadar e, olağanüstü bir e, Wimbledon performansına sahip. Sadece Wimbledon değil aslında. E, iki bin dört Wimbledon'a gidene kadar doksan dokuz ile iki bin dört arasında hem kazandığı Grand Slam'ler hem e, çiftlerde e, Venus Williams'la beraber kazandıklarıyla beraber aynı zamanda Sydney'de olimpiyatta yaptıklarıyla beraber tarihin en büyük tenisçilerinden biri olduğunu veya olacağını e, göstermeye başlamıştı bile. E, çok ayrı bir yere koyuyordu onu. E, tenis dünyası. Aslında onları demek lazım. Çünkü Williams kardeşler olarak çıktılar ve bir anda e, süperstar olmaya başladılar diyebiliriz. Serena Williams aslında o turnuvaya gelene kadar ki o turnuvanın en büyük favorisiydi kadınlarda ama bununla beraber son iki Wimbledon'ın şampiyonuydu. yirmi iki yaşındaydı ve özellikle fiziksel kapasitesini düşünecek olursak yirmi iki yaşında bir Serena Williams'ın hem de favori olduğu bir turnuvada on yedi yaşında bir Maria Sharapova tarafından yenilmesi gerçekten çok ciddi. Hatta tarihin en büyük tenis sürprizlerinden biri olarak nitelendirildi. Özellikle finale baktığımızda Serena Williams'ın Maria Sharapova'nın servislerine karşı ne yapacağını bilemediğini aslında görüyoruz. Çok enteresan. Serena Williams'ı ne yapacağını bilemezken görmek kortta gerçekten enteresan ki o dönemde daha da enteresan. Ama on yedi yaşında bir anda ortaya çıkmış, o sezon aslında ortaya çıkmış ki oraya gelene kadar da olağanüstü bir performansla gelmiş ki çok adeti değildir ki kariyerinin hani kariyerini, kariyer işlemini tamamlarken en son Fransa açığı kazandı bildiğiniz gibi. E, zorlandığı toprakta bile özellikle Katar'daki performansıyla çok dikkat çekmiş. Sonrasında e, sert zeminde zaten iyi oynadıktan sonra e, Wimbledon'a hazırlık döneminde de iyi performans çıkarmış ve e, Wimbledon aslında üç şampiyonlukla e, giden Maria Sharapova'nın servislerini hala okuyamadığını gördük ve baktığımızda e, çok sağlam bir ilk set. Çok erken şekilde servis kıran bir Maria Sharapova, servisleriyle hiç nefes bile aldırmayan bir Maria Sharapova ki çok enteresandır. E, yanlış hatırlamıyorsam B B C'de e, maçı anlatanların özellikle Serena Williams'ın hiç görmedikleri bir şey yaptığını e, söylüyorlar. E, Serena Williams'ın birkaç kez servisi sadece okuyamadığı için e, çift el forehand vurmak zorunda kaldığını ifade ediyorlar. Hem Maria Sharapova'nın o güçlü vuruşları, güçlü forehand'i hem ilk servisi oyuna soktuktan sonra çok ciddi şekilde oyunu ve rally'yi eline alması Serena Williams'ı hakikaten çok zorladı. Tabii ki ikinci sette e, altı dörtlük bir skor var. İlk sete göre çok daha e, ortada geçen bir oyun ama e, Maria Sharapova'nın Wimbledon iki bin dört finali boyunca Serena Williams'ı ki kariyerinin birkaç kez zirvesine çıktığını söyleyebiliriz Serena Williams'ın. İlk zirvesindeki Serena Williams'ı e, geçmesiyle beraber o finalde gösterdiği performans her zaman akıllarda kalacak. Yine enler var tabii ki. E, tarihin en genç üçüncü e, Wimbledon şampiyonu olduğunu söylemek lazım kadınlarda. Yine bununla beraber e, Myskina sonrasında Grand Slam kazanan e, ilk kadın e, Rus tenisçi olmayı başardı Maria Sharapova. Yine tabii ki sonrasında dünya e, Bir numarası olacak bir isim olarak ilk kez ilk ona girmeyi başardı. Onun da kariyerinin tam anlamıyla patlama yaptığı nokta olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Maria Sharapova'nın esas etkisinin de özellikle tenis dünyasında şu noktaya evrildiğini söylemek lazım. Williams kardeşler çok uzun süre bütün turnuvaları kazanacak gözüyle bakılıyordu. Özellikle on sekiz yirmi yaşları arasında gösterdikleri performansla, bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra belki de gösterdikleri performansla işte bu kız onları durdurabilir dedirtti Maria Sharapova ki iki bin üçte aldığı rüzgarı iki bin dörde taşıyıp Wimbledon'da şampiyonluğa ulaşmayı başardı. Tabii ki sonrasında kariyeri hem zaman zaman sakatlıklarla ve kariyer sonunda da özellikle doping problemiyle biraz e, sekteye uğramış olsa da özellikle iki bin dört sonrasında gösterdiği performans, Maria Sharapova'nın hem medyatik kişiliği hem e, karakteriyle beraber bu rekabeti de doğurmasıyla beraber e, Maria Sharapova'nın bir e, delilik yarattığını söyleyebiliriz. Fanları vardı, çok hızlı şekilde e, Maria Sharapova e, fan kulübü kuruldu. E, özel izleyicileri oldu e, ve Maria Sharapova'nın kariyeri ilgiyle takip edildi. Onun on yedi yaşında kazandığı iki bin dört Wimbledon'la e, ikinci e, ismi geride bırakmış olalım. Geri sayıma devam ediyoruz. Listedeki tek erkek tenisçi Michael Chang. Bunun da sebebi tabii ki Grand Slam kazanan en genç erkek e, tenisçi olması. E, on yedi yaş yüz dokuz günlükken bin dokuz yüz seksen dokuz Fransa açığı kazanmayı başardı ki o dönemin efsanesi, dünya bir numarası Ivan Lendl'ı e, geçmeyi başardı Michael Chang. Aslında kariyeri bir sene önce başlıyor. Yani on altı yaşındayken tura giriyor ve turda gösterdiği ilk performanslar gerçekten ilgi çekici. Çünkü o dönemde A B D çok ciddi yıldızlara sahip baktığımızda, ama bununla beraber Michael Chang'in gösterdiği enerjik performans, yine aynı zamanda alt yaş gruplarından getirdiği başarılar ki baktığımızda U S T A'in en genç junior şampiyonlarından bir tanesi. Sonrasında Bowl'u kazanan, on altı yaş altı Bowl'u on üç yaşında kazanan ilk isim. Bu kadar genç yaşta, bu kadar alt yaş gruplarındaki performansı üst düzey olunca tabii ki beklenti de çok büyük oluyor ve Michael Chang özellikle boyu da çok fazla uzamamış bir genç sporcu olarak ki bir seksenin altındaki sporcular bildiğiniz gibi turda gerçekten zorlanıyorlar. Özellikle uzun e, yine servisçilere karşı. E, tabii ki e, bunlara karşı baktığımızda işte Wawrinka o kadar kısa değil ama e, Schwartzman, Ferrer gibi isimler şampiyonluklar aldılar ama kariyerleri o devasa oyuncular kadar, uzun oyuncular kadar e, gitmedi yukarı. Michael Chang de tabii ki bu fiziksel dezavantajını avantaja çevirmek için özellikle baseline'de çok enerjik bir performansa, çok enerjik bir savunmaya sahip. Ve baktığımızda e, bin dokuz yüz seksen sekizde Ivan Lendl'la ilk karşılaşmaları Iowa'daki bir e, dostluk maçı diyelim. E, Ivan Lendl çok rahat bir şekilde geçiyor Michael Chang'i ve e, sonrasında yanına çağırıp şöyle diyor. E, öncelikle birinci servisin yok, sonra da ikinci servisin yok. E, sadece baseline'de oraya buraya koşarak, e, benim toplarımı karşıya göndermeye çalışarak bir yere varamazsın diyor.
E, gerçekten çok sert. Ivan Lendl'ın da hem cüssesini hem de surat ifadesini e, biraz işin içine katacak olursak hakikaten çok e, korkutucu bir şey bu genç bir sporcu için. Ama sadece bir sene sonra e, Michael Chang hem oyun olgunluğuna ulaşıyor hem de tabii ki biraz daha ileri sardığımızda bin dokuz yüz seksen dokuz Roland Garros'ta Ivan Lendl'ı, en büyük favoriyi geçmeyi başarıyor. Hemen oraya bir dönelim. İki isim aynı çeyrekteler. on beş nolu seri başı olarak Michael Chang o döneme kadar sezon boyunca gösterdiği performansla on beş numaralı seri başını alıyor. Fransa açığa gelirken Ivan Lendl dünya bir numarası zaten, bir numaralı seri başı o dönemde ki en büyük favori belki de. Baktığımızda Ivan Lendl set vermeden dördüncü tura geliyor. Yine Michael Chang'e baktığımızda o da set vermeden, sadece bir set vererek düzelteyim. İlk setini sadece vererek yine dördüncü tura geliyor ki yolda Pete Sampras'ı set vermeden altı bir altı bir altı bir ile geçiyor. Onu da söylemek lazım bir not olarak. Dördüncü turda bu ikili karşı karşıya geliyorlar ki karşı karşıya geldiklerinde aslında herkesin aklına bir sene önceki o mücadele geliyor. Ivan Lendl'ın ne kadar rahat geçtiği ki aslında maç da öyle başlıyor. altı dört altı dört iki sıfır öne geçiyor ve hemen üçüncü setin başında da servis kırmayı başarıyor Ivan Lendl e, Chang karşısında. Chang o dönemde kendini aşırı derecede zorladığı için kramplar başlıyor ve krampları bir türlü gitmiyor. E, sürekli işte muz yiyip su içiyor. Her arada biraz dinlenmeye çalışıyor, biraz masaj yapıyor bacaklarına ve bir şekilde kendine enerjiyi buluyor. E, yüreğimden gelen bir ses devam et dedi bana e, şeklinde bir e, yorumu var maç sonrasında. E, Ivan Lendl'a karşı e, o kadar dezavantajlı bir durumdan o maçı çevirmeyi başarıyor. Baktığımızda birçok sporcunun hani bırakabileceği, özellikle de kramplar varken, ağrı çekerken e, devam etmeyebileceği bir noktada Michael Chang bırakmıyor ve devam ediyor. E, iki sıfırdan üç iki ile tarihin en büyük sürprizlerinden birini gerçekleştirerek e, geçiyor dördüncü turda Ivan Lendl'ı. Sonrasında zaten e, Agenor, Chesnokov ve finalde de Stefan Edberg'i ki o da efsanevi bir performans. Çünkü orada da iki birden dönmeyi başarıyor Michael Chang. E, şampiyonluğa ulaşıyor. Bunu yapan en genç erkek tenisçi, bu listede olmasının sebebi bu zaten ama hem Ivan Lendl'ı iki sıfır geriden gelip geçerek hem de finalde Stefan Edberg'i iki bir geriye düşmesine rağmen geçmeyi başararak ki bunu dediğim gibi fiziksel dezavantajına rağmen yapmayı başararak ve oyununu sadece bir yıl içerisinde tamamen Ivan Lendl'ın o söyledikleri sonrasında dönüştürerek çok büyük bir başarıya imza atıyor. Kariyeri tabii ki çok özel bir noktaya gitmedi Michael Chang'ın. Bunu söylemek lazım. Sadece bir Grand Slam'i var ki on yedi yaşında bir Grand Slam kazandıktan sonra daha fazlasını alamadı aslında Michael Chang. Ama tabii otuz dört şampiyonluk, yine dünya iki numarasına kadar yükseldi ve tenis e, Şöhretler Müzesi'nde kendisine yer bulmuş bir isim. E, tabii ki ondan daha genç bir isim şu dönemde e, yine erkeklerde şampiyon olabilir mi? Bu kadar dev varken e, üç büyük izin vermedi. E, bunu hatırlayacağınız gibi. Bakalım e, üç büyüğün dönemi kapandıktan sonra yeni gelen, yeni jenerasyon, Next Gen e, buna izin verecek mi? Pek öyle durmuyor. E, kadınlarda bu biraz daha kolay gibi ama erkeklerde e, Michael Chang'in yaptığını yapmak hakikaten imkansıza yakın.
Bir başka tenis süperstarına geçiyoruz. İki numarada Monica Seles var. Monica Seles e, hem çok talihsiz hem de çok inanılmaz bir kariyere sahip bildiğiniz gibi. Talihsiz bölümüne sonra geliriz ama e, doksanların başında ortaya çıkıp on altı yaşında e, ortaya çıkıp gösterdiği performans, yaptıkları akıl alır gibi değil. bin dokuz yüz doksan onun çıkış dönemi aslında ki sezona çok kötü başladıktan sonra akıl almaz bir otuz altı maçlık galibiyet serisine ulaşmayı başarıyor Monica Seles ki hem sezona kötü başlayan bir on altı yaşında sporcuyu düşünün, hem ilk tecrübesini yaşayan bir sporcuyu düşünün ve sonrasında otuz altı maçı üst üste kazanan böyle bir seriyle yoluna devam eden bir sporcudan bahsediyoruz. Tabii bin dokuz yüz doksan Fransa açık Roland Garros o dönemde Monica Seles tarafından kazanıldığında tarihin en genç Grand Slam şampiyonu unvanını almayı başarmıştı Monica Seles ki o dönemde durdurulamaz denen Steffi Graf'ı hem e, sezon içerisinde o gösterdiği performansla zorlamayı başarmıştı hem de tabii ki finalde e, Roland Garros finalinde geçmeyi başardı. Roland Garros'a gelirken otuz altı maçlık e, galibiyet serisine sahipti. Hem üç şampiyonluğa ulaşmayı başardı. Henüz on altı yaşında bir sporcu olarak üç kupayla, üç şampiyonlukla e, geldi Monica Seles e, bu turnuvaya. Ki bir başka not olarak iletmekte de fayda var. Yarı finalde karşılaştı Jennifer Capriati. Tenis severlerin yine tanıdığı isimlerden bir tanesi. E, bu ikilinin yarı finalinde, E, bu ikili yarı finalde karşı karşıya geldiklerinde Monica Seles on altı, Jennifer Capriati ise sadece on dört yaşındaydı. İkisinin yaş toplamı otuz ediyor. Hakikaten akıl almaz bir e, gençlik aşısı diyebiliriz doksan e, Roland Garros için. Steffi Graf karşısında hem e, maça e, istediği gibi başlıyor Monica Seles. Sonrasında üstünlük e, ilk sette Steffi Graf'a geçiyor. Aslında Steffi Graf set puanı atıyor fakat tiebreak'te e, kazanan Monica Seles oluyor ve sonrasında ikinci seti de almayı başarıyor. on altı yaş altı ayla tarihin en genç e, Grand Slam şampiyonu olmayı başarıyor Monica Seles. Tabii ki sonrasına dönmek lazım. Talihsiz bölüme de dönmek lazım. Bildiğiniz gibi e, tarihte çok eşi benzeri bulunmayan bir şey oluyor. Onun başına e, gelen e, bir e, saldırı var. bin dokuz yüz doksan üçe gelirken Steffi Graf'la arasındaki rekabet biraz Monica Seles tarafına kayıyor ve özellikle Grand Slam'lerde gösterdiği performans, arka arkaya Fransa açık şampiyonlukları, yine e, sert zeminde aldığı başarılarla beraber e, Seles Graf'ı geride bırakmayı başarıyor ve e, bin dokuz yüz doksan üçün otuz Nisan'ında bir çeyrek final mücadelesinde, Hamburg'daki bir çeyrek final mücadelesinde Magdalena Maleeva'ya karşı oynadığı bir mücadelede başına çok enteresan bir şey geliyor. Günter Parche adında bir Alman Steffi Graf hayranı ki sadece hayranlıkla bunu nitelendirmemek lazım. Sapkın boyutta artık bir Steffi Graf hayranlığına sahip bir İnsan tarafından e, iki kürek kemiğinin arasından bıçaklanıyor. Çok ufak bir bıçak da olsa iki e, kürek kemiğinin tam ortasına oyuncular e, otururken e, bir bıçak darbesi alıyor. Tabii ki hemen e, onu hastaneye ulaştırıyorlar. E, fiziksel olarak her şey aslında e, korkulan gibi olmuyor ve iyileşmeyi başarıyor Monica Seles. Fakat mental olarak geri dönmesi gerçekten e, iki yılını alıyor ki iki yıl içerisinde fiziksel olarak ve mental olarak kaybettiklerini düşünecek olursak o saldırı olmasa e, kariyerin nereye gidebileceğini, bu kadar inanılmaz bir kariyerin daha da nerelere gidebileceğini düşünmek hakikaten e, biraz üzücü. Tabii ki geri dönüyor. E, geri döndükten sonra bir Grand Slam şampiyonluğu da var ama hiçbir zaman e, o doksanların başındaki akıl almaz performansına ulaşmadığını söylemekte fayda var. Ki e, aslında biraz da çabası bu tip e, güvenlik zafiyetlerinin e, tenisçiler için giderilmesi ki çok rahat bir şekilde tribünlerden bir insanın atlayıp bir e, sporcuyu bıçaklayabilmesi gerçekten akıl almaz bir şey ve e, Monica Seles biraz da aslında bu korkudan dolayı e, tekrar korta dönemiyor, tekrar tenise dönemiyor ve e, iki yılını kaybediyor ama iki yıldan daha da fazlasını kaybediyor tabii ki. Bu kadar genç yaşta, bu kadar olağanüstü bir rakibe karşı böyle bir üstünlük kurduktan sonra bir kariyerin böyle tepe taklak olması da gerçekten e, akıl alır gibi değil. Ve geldik bir numaraya, tarihin en genç Grand Slam şampiyonu. on altı yaş üç aylıkken şampiyon olmayı başaran Martina Hingis'e. Tarihin en genç Grand Slam şampiyonu, tarihin en genç dünya bir numarası ve tabii ki tarihin en genç yine çiftler şampiyonuna ulaşan isim ki on altı yaşından önce bunu yapmayı başardı. on beş yaş dokuz aylıkken çiftlerde bir şampiyonluk almayı başardı. Martina Hingis'in kariyeri çok erken başladı ki birçok sporcu da aslında bu kadar erken başlayan ve bu kadar erken başarıya ulaşan e, kariyerlerde hep aynı şeyi görüyoruz. Bir tükenmişlik sendromundan bahsetmek mümkün olabiliyor. Sporcular belli bir noktada doygunluğa ulaşabiliyor ya da tabii ki çok erken başlayan kariyer, çok erken yüklenen fiziksel yükler bir yerde patlak veriyor. Martina Hingis kariyerinin başında aslında e, hem tekniğiyle beraber hem de özellikle enerjisiyle beraber turu domine etmeye başlıyor. bin dokuz yüz doksan yedide turdaki yalnızca üçüncü sezonunda üç tane Grand Slam kazanmayı başarıyor ki sadece e, Fransa açık finalinde kaybediyor. Aslında e, takvim slam'ini yapacakken e, hem de bu kadar genç bir yaşta bunu yapabilecekken sadece bir final kaybediyor. Ki sonrasında gösterdiği performans gerçekten inanılmaz. Avustralya açığı üç kez üst üste kazanabilen bir isim. Yine aynı şekilde çiftlerdeki performans çok dikkat çeken bir isim. Hem çiftlerde hem teklerde bu performansı göstererek bu kadar erken yaşta bütün rekorları neredeyse alt üst etmeyi başarıyor Martina Hingis. Ki kariyerinin tam anlamıyla olgunlaştığı bin dokuz yüz doksan yedi ile ki çok erken yaşta olgunlaşıyor. Tabii hem bu programda bahsettik birçok genç isimden hem de spor tarihinde çok erken yaşta şampiyon olan, çok genç yaşta şampiyon olan birçok sporcu var ama Martina Hingis'i belki de diğerlerinden farklı kılan şey onun oyun stili.
Hem vuruş seçimlerine baktığımızda hem e, kortun geometrisini nasıl kafasına kazıdığını gördüğümüzde hem de aynı zamanda e, tekniğiyle fiziksel kalitesini nasıl birleştirdiğini gördüğümüzde rakiplerini alt etmesinin ne kadar aslında e, kolay gözüktüğünü görmek mümkün. Bu kadar genç yaşta hem e, çiftlerde iyi performans göstererek e, hem de aynı zamanda teklerde iyi performans göstererek ne kadar komple bir oyuncu olduğunu da hem baseline'de hem file önünde ne kadar komple bir oyuncu olduğunu da görmek mümkün Martina Hingis'in. Tabii ki kariyer iki binlerin başında özellikle yaşamaya başladığı sakatlıklarla, iki bileğinden yaşadığı sakatlıklarla çok ciddi bir şekilde sekteye uğruyor ki artık iki bin iki iki bin üç ile beraber Martina Hingis'in bilekleri tam anlamıyla S O S vermeye başlıyor ve bir noktadan sonra ikisinden de ameliyat olmak zorunda kalıyor. Özellikle bir tenisçinin hem el hem de ayak bileğinin ne kadar onun kariyeri için değerli olduğunu düşünecek olursak hem de e, tabii ki ameliyat teknolojisinin e, yine hastane teknolojisinin şu günkü gibi olmadığını, aynı zamanda e, özellikle rejenerasyonun, e, fiziksel terapinin bu dönemki gibi olmadığını düşünecek olursak iki binlerin başında her iki ayak bileğinden de ameliyat olan bir sporcunun kariyerine tekrar dönmesi gerçekten e, imkansıza yakın bir şey. bin dokuz yüz doksan yedide ilk Grand Slam'ini kazanıp bin dokuz yüz doksan dokuzda da son Grand Slam'ini kazanıyor Martina Hingis ki sadece üç sezonluk bir performans bile onu tarihin en iyileri arasına koymayı başarıyor. Eğer sakatlanmasaydı ne olurdu sorusunun cevabını hiçbir zaman bilemeyeceğiz tabii ki. Fakat tabii onu inanılmaz kılan şeylerden bir tanesi de kariyerini iki bin iki iki bin üç gibi neredeyse bitirmesine rağmen geri dönmeyi başarması. Geri dönmeyi başardıktan sonra çiftlerde Grand Slam şampiyonlukları alması, sonrasında bir kez daha veda edip ardından iki bin onların or- ardından iki bin onların ortasında bir kez daha geri dönüp yeniden şampiyonluklara ulaşabilmesi. Bu da e, tabii son değil. Rio'da iki bin on altıda bir de e, final oynamayı başarmıştı. Hatırlayacağınız gibi çift kadınlarda ve gümüş madalyanın sahibi olmayı başarmıştı. bin dokuz yüz doksan yedide en genç unvanını almayı başaran, kariyerinde iki üç kez çok ciddi sakatlıklarla sporu bırakan fakat sonrasında e, her türlü e, sıkıntıdan geri dönüp bir kez daha tenise olan aşkını bize gösteren ve ona niye aslında aşık olduğunu milyonların e, gösteren bir tenisçi Martina Hingis. Hem e, en genç rekorlarını alt üst eden hem e, en tadı damakta kalan ama keşke daha fazlası olsaydı dedirten belki de tenisçi Martina Hingis. E, onu da bir numaraya alıyoruz. Nesine T V ekranlarında sezon boyunca çeşitli spor hikayeleriyle, enlerle, rekorlarla, şampiyonluklarla, unutulmazlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.